Abi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir Zula videosuyla daha karşınızdayız. Sefa, Kadir, ben Yener ve Ensar kardeşimiz Gaziantep Mülteci Kampı haritasında rekabetçi modu oynayacağız. Ensar kardeşimiz yeni transferimiz, bonservisi elindeydi. Ucuza kapattık.
<laughs>
<laughs> İnan'ı elden çıkarana kadar canımız çıktı arkadaşlar. <laughs> İnan şu anda 5. kümeye gitti. Ordu'da amatör ligde koşturuyor.
Ne zaman Sefa İnan diye bir arkadaşım var dedi, o günden sonra yüzümüz hiç gülmedi.
Ben ne bileyim kanki ya.
<laughs>
Yani hayatımın en kötü günlerini yaşadım ya.
İnan'a selam verdiğimizden beri yüzümüz gülmüyor arkadaşlar.
Abi İnan abiye laf demeyin. Sizi var ya abim abi demem.
Hı.
Delik deşik ederim.
İnan, inan, Yener'e inanma kardeşim, bize gazı verdi, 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 verdi. Burada şimdi sırf sana böyle yalakalık yapmak için.
Alttan yazıyor orospu İnan diye, yukarıda abi bana laf söylettirmem diyor.
He. İnan abiye yüklenin diyor. Yüklenince de ben abime laf etmem. Hayırdır oğlum? Neyse çaktırmayın.
Abi eğer yalan diyorsam Kadir abi gibi olayım.
He.
Benim
Senin hayat
Oo.
gibi ne olacaksın?
oğlum.
Orospu Sefa gibi ol. <laughs>
Oo.
Senin hayatta en istediğin şey Kadir gibi olabilmek oğlum. Seni idolün, onu da biliyoruz. Geç.
Şimdi başlıyoruz bu site dönümüzü. <laughs> Şu maçı alalım, sabahtan beri maç alamıyoruz. <laughs>
<laughs> Organik portakal suyu mu içeyim?
Yok canım. Şeyde Safranbolu'da güzel kazandık ya o şeye. Yener'in videosu güzel oldu.
Ha bir tane aldık değil mi?
Yener'in videosu çok güzel oldu.
Aynen bizim uşak da iyi oynadı.
Aynen.
Ha, biz en iyi Safran'da oynuyoruz.
Yalnız çocuk diyor ki ulan bunlar ne diyor amına koyayım diyor.
Çocuk da diyordur ki nereden düştüm lan ben bunların arasına.
Ben nereden düştüm buraya diyor amına. Tamam beyler hadi kaç A kaç B hadi.
Aa,
Ya Kadir abi sen o da affedersin de sokacağım ya. Ya <laughs> şey amına koyayım.
Midene, midene bağırsağına gireceğim en son ya.
Evet abi hayırlı işler. İlk turu kaybettim.
Abi alırız bunları, basitler ya.
Basit yok ben düştüm ben. Bende bir bokluk var. Her rekabetin ilk maçında düşüyorum ilk bölümde. Sabit bu yani.
bu oyunda bir şey var oyunda. Bu oyunda yapıyor sadece bunu.
Abi bir tek bana yapayın. Acaba yurt dışından katılıyorum diye mi olur mu öyle?
Çabuk gir, çabuk çabuk hani.
Dur bekle bekle.
Daha 35 saniye var.
Tamam abi şu an çalışıyor ya. Yani giriyor yani.
Ne oluyor lan burada? Ana baba günü.
<laughs> Kapıyı çıldırtıyorum.
Aha daha başladı.
Daha
Şimdi ben B'ye gidiyorum.
Ben A gidiyorum abi.
Ben de B'deyim abi.
B B.
Ama adayız hadi.
Hepsi A, hepsi B gitti ya lan.
Az.
Geldim geldim.
Sefa mide mide Sefa.
Mitteyim abi mitteyim.
İki kişi var. Muzda iki kişi.
Ha bu kim?
Muz iki kişiydi ha Kadir abi.
Ev girdi yeşil ev yeşil ev.
Yediler muzu da. Aha. B düştü.
Bu B'ye girdiler abi.
Kamil.
Vursana hani Kamil abi.
Lan adamı görmedim ki.
Abi geldi.
Boş bakıyorum.
Abi önünden geçti.
Kamil.
Abi herkes midden girdi, muz girdi falan diyorsunuz.
Tamam da kurban oldum. Sen o adamı nasıl görmedin? Koca kafası var.
O adama bakmıyordum ben o sıra.
O.
B'ye kurdu. B'ye kurdu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Sadece mouse dönüktü o adama doğru.
Hı, çok iyi.
<laughs>
Hı.
Biri burada abi. Ananı satayım ya. Biliyordum orada olduğunu ya.
Sefa sen ne yapıyorsun oğlum?
Solunda.
Her yeri taradı adam vuramadı.
İlkeli günah olmaz.
Aa,
Ya o nasıl dönüp bana kafa verdi ya öyle şansa.
Devam.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse tamam. Mid tutun abi karşılıklı. Ben balkon çıkarım.
2B gitti.
Mid yakın var abi, mid yakın.
Ya hadi be abi. Hadi gelin midden şeye döndü abi. Midden o yemekhaneye döndü ya. Aman nerede abi bizim insanlar?
Sakin ol Sefa abi.
A'ya kuruyordu lan.
Ben A'da A'ya gireyim mi?
Yemekhanede çatışıyor. Çocuk çatışıyor ağda ya.
Bıçak attım adam ayağı of bombasını öldü.
Ay.
Abi plant var abi. Helal.
Oğlum benim fiş mi çıktı lan gene?
Kamil abi ben B'deyim ha.
Yo benim niye FPS'im bu böyle oldu ya?
Richie sağdan biri geliyor, haberin olsun.
Yener sana doğru geliyorum.
Sen ulan var ya. Dur.
Adam muz yolu, muz yolu.
Helal.
Kaçsaydı. Kaçırır mıyım lan seni ben?
Bomba bölgelerini koru.
Bakayım eski taktiği deneyeceğim. Eğer olursa 2 kilom var abi temiz.
Balkon çıkıyorum gene, balkon bakacağım.
Yener burayı tarıyorlar Yener.
Eski taktik işe yaradı abi. 2 kilom var demiştim size. Temizledim abi. Muzu falan temizledim.
Sefa'yı gene yatırdılar.
Allah Allah. Çamaşıra döndüler.
Ne çamaşır lan.
Ya abi silahlarım hiç ya.
Yeşil eve dikkat.
Kamil sağ tarafta.
O Yener doğduğu yerde. Yener doğduğu yerde.
Kamil sağ tarafında.
Dur abi, biri yeşil ev diyor, biri yemekhane diyor.
Solunda Spesel yakın ha.
Nereye bakacağımı şaşırdım ya.
Vallahi yemekhaneye geçti bir, haberin olsun.
Yeşil ev diyordu biri. Kim dedi lan yeşil ev diye?
Yeşil evde bir tane gördüm.
Ben demedim abi.
Dur.
Spesel de oraya bakıyor.
Evet evet, yeşil eve attı bir tane bu ama.
Adam arkamda ya. B'den geldi. Kamil abi sağında. Helal.
Hani lan nerede?
Helal.
Helal. Temizlik İşleri Müdürlüğü işe başladı.
<laughs> Hayırlı olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Ankara Makarna, Serious Killer klanına başarılar diler.
B'de.
Haydi uşaklar. Balkon Skyrim gene. Bu sefer ben niye buraya takıldım?
B gelen var.
Oo Yener geldi, Yener geldi. Bir tane aldı. Yener orada ha.
B'ye dönelim mi?
Dur tek.
Yener orada salay.
Dönme dönme.
Yer değiş, yer değiş Yener, yer değiş.
Helal la.
Muza bak, muza bak. Muzda arada.
Aa muzla muzla muzla.
Sefa koş, Sefa koş.
Cami önü geliyor. Kendi base doğru.
Koş koş. Helal.
Helal.
Adımı
Güzel güzel.
Adamlar pusarak oynuyor ya her yerde.
öperiz. Aynen. Bizdeki takımın sonucuna bakar mısın?
Bomba bölgelerini koru.
Sefa'nın bu maç morali bozuk ya. Habire kafayı yiyor çocuk ya. Oynayamadı bu maç. Çok ben video çekerken çok stres oluyor Sefa. Niye bilmiyorum.
Yener geldi, Yener geldi.
Ananın avradının.
Dikkat et.
Yeşil ev canı az. Helal.
Atma Yener.
Kırmızı ev var.
Şimdi rush at Yener.
Nerede lan bu? B'de mi Yener?
Yo.
Muz, muz Yener, muz destek.
Aa, aldı ne? Aldı ne?
Oğlum adam Azrail'ine doğru koşarak geldi ya lan.
Bomba bölgelerini koru.
Hadi şunu bir 7-1 yapalım, 6-1 7-1.
Yürü be Ensar be. Akıyorsun gene be.
Sniperman. Şu ambulansa çıkmak işkence benim için ya.
Ensar'a bak ya.
Abi vuramadım ya. Tek yemedi adam.
Ensar'a bak ya.
Dikkat et Memiş.
Aa, ağzına sıçtı Ensar herkesin.
Doğduğu yerde olabilir mi?
Yok buradan bir yerden ataydı bu.
O zaman kırmızı ev.
Aa burada burada evde kırmızı ev. Kırmızı ev, kırmızı ev.
Bize balkonda abi.
Sıkıştırın, sıkıştırın.
Kırmızı evde. Kaçırmayın. Yener. Burada burada Yener.
Yemedi lan.
Yemediyse yedireceğiz abi. Yapacak bir şey yok.
Geliyorum abi.
Kaçtı ama. Tamam girin eve. Ben buradan dışarıdan tutuyorum.
Sefa abi geliyorum peşinden.
Be ama dizine indi.
Yardım onu, yardım yardım, ikiye böldüm.
Bomba
Harbiden paramparça oldular
Abi
bölgelerini koru.
ha.
takım işi oldu mu kazanıyoruz da bazen saçma sapan işler yaparız.
Ama her haritada değil ama bak şimdi her haritada değil.
Bak burada oynayarak güzel. Düğünde
Favela ve düğün salonu bizim için çok sıkıntılı.
Biz az önceki düğün salonunda organize hiç olmadık.
Adamlar iyiydi. Kendimizi kandırmayalım.
Aa, yeşil ev girdi, yeşil ev girdi iki tane. Birinin canı bir.
Siktir, hiçbir şey görmüyorum yeşil evde.
Sefa abi hayatını kurtardım abi.
Nasıl hayatımı kurtardın lan?
Helal, canı az olan öldü.
Adamı götünden vururuz biz burada.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum adam görmedim.
Kim öldü? Kim öldü? Kamil abi öldü.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum zaten ben önden gidip infoyu veren adam mı oğlum?
Bizim takımın sonuncusuna bakar mısınız abi?
Abi önden gideceksin tabii. Hem videoyu sen çekiyorsun hem en yaşlımız sensin.
Ben bir de <laughs> yaldır yaldır gittim. En yaşlımız Sefa oğlum.
Aynen.
Bomba öldük ya.
96 yaşında.
Yalnız insan gibi yani üstlerinden geçtiniz zaman.
Buranın önünde. Ya Kadir abi bakıyor ha trene bakar gibi.
Ama ben sana bakmıyorum ki oğlum.
Aa balkonda balkonda. Kırmızıya balkon.
O nasıl vurdu lan beni direkten?
Sefa abi.
Kadir sağında, Kadir sağında balkonda. Sağ sağ. Ha oradaydı.
Ha. Geliyor.
Alt tünele girmiş olabilir ha. Geldi Kadir.
Oha be kardeşim. Sefa'ya bak. Herifim burada ne yapıyor amına koyayım ya.
<laughs>
Hadi vur onu hadi. B'ye gitti bu adam.
A'ya gitti.
Ya.
Hey aa pardon pardon aa.
Salağa yatmış olabilir, ona göre oyna.
Sen.
Yavaş git bir adam mübarek.
Ya koşsun boş ver. Şu an bomba falan kurdu yok.
B bir oyna istiyorsan.
Dur.
Buradan niye girdin ki?
Bomba kuruldu.
Yavaş.
B'de bombaya.
Ben de o yüzden niye buradan girdin dedim de.
Kanka adam mantıken buraya kurmaz ki onu artık. Rush'ı hemen hızlı atak yiyeceğini biliyor.
Abi bilemeyiz, bilemeyiz, bilemeyiz.
Sniper var onda. Sniper var onda.
Yapacak bir şey yok kanka.
Alırsın lan Sefa.
Sabit kalma. Sabit kalma.
Ah be.
Ona şimdi.
Gladio kazandı.
Bombaya doğru dürüst atsaydın ölmüştü ha.
Ra gibi adam uçtu.
Aynen, bombayı düzgün atsaydın ölmüştü.
Bomba bölgelerini koru.
Kanka ya bomba atacaksın düzgün ya düzgün tarayacaksın. Sen ikisini de yapamadın. Sikik sokik oyun oynuyoruz.
<laughs>
Amut.
<laughs> İkisini de yapamayınca sonuncu oluyorsun.
Ay babanın amına koyayım ya.
O yemekhane, yemekhane, yemekhane.
Ya yeter ama ya. Yeşil ev, yeşil ev, yeşil ev.
Yemekhane. Richie dön sola, dön sola. Hızlı hareket Richie hadi.
Kadir yeşil ev canı bir.
Richie döndü adam ya sen dönene kadar.
Oha lan.
Oha be kardeşim be.
Gladio kazandı.
O bana ne fana asıldı kafaya.
İkimiz de aynı anda kafa yedik.
Şimdi ne yapıyoruz beyler?
Abi B basıyoruz, ne yapacağız?
Şimdi nane yemediniz mi?
Şimdi B mi A mı? A basalım oğlum.
Bombayı kur ve
B
Burada en mantıklı
patlat.
basak abi.
A basmaktır.
Burada en mantıklısı A'dan B'ye döneceksin abi. Temizliğe temizliğe gideceksin.
Yürü abi A'ya.
Sağı sisleyin. Defanslamayın. Oo kaç. Bomba yiyordum az daha. Sağı sisledim.
Amına koyayım, A diyorsun Kamil abi, orada duruyorsun ya.
Abi pus bari. Sefa sen hiç buradan kıpırdama.
Kurayım mı?
Solda solda. Kur kur kur. B kur, B kur, B kur, B kur.
Kurma geliyor. Arkan geliyor.
Oğlum senin kur diyen ağzına sokayım ben ya.
<laughs>
Oğlum A kur B kur deyip adamın kafasını karıştırma.
Ha, sıçıyorlar abi ya.
Adamın 6 canı var. Neyi kuracak abi ya?
Abi ben zannettim bizim şey orada ya.
Bomba kuruldu.
Ensar orada.
Ya bir bakın da abi amına adamın kafasını karıştırıyorsun.
Ensar'dan kaçamazlar ya.
Geldi geldi, muz geliyor.
Ananı
Helal.
Zula
Hadi be.
sikeyim.
kazandı.
<laughs> Adamın böbreğini patlattı amına
Hadi be.
Çok şanslı o lavukta ya.
koyayım. <laughs>
Bombayı kur ve
Çok iyi ya.
Abi bak B'ye basalım B.
patlat.
Mermi yanından basıyor geçiyor ya.
Çok iyiydi ya.
Yürüyün beye, yürüyün beye. Bu kim lan? Yener zannettim var ya, Sefa'ymış.
Anahtar yok mu? Tamam ben gider alırım anahtarla.
Yener bekle şimdi. Yener kal öyle. Şuraya bir
Sağ var, sağ var,
Sağda.
sisleyeyim.
sağ var.
Yener gel. Eve giriyorum Yener. Şu küçük kulübenin içine giriyorum.
Bir ora sende, ora sende. Ensar ora sende.
Tamam
Ben de abi.
Kurdum.
Yener temizledim burayı.
Bomba kuruldu.
Ben muz yolundayım.
Oo, adam nereden vurdu beni?
Atmaca sana geliyor. Solda sana geliyor atmaca.
İkisi de mi orada? İkisi de mi orada?
Ha.
Bir kişi orada canı bir.
Bir kişi kaldı.
Aa at.
Helal.
Zula kazandı.
Adam direkt tarayarak çıktı lan.
Olsun olsun, ekip işi güzel.
Ben de taradım onu.
Bombayı kur ve patlat.
Aldık, aldı geri.
Atmacayı vur dile.
Ya bizim sonucuya baksana. Bizim sonucuya bakar mısın? Amına koyduğumun körü.
Tamam abi tamam olur, adama sövme.
Ya bırak.
Sağa geçti.
Abi yeşille kırmızıya varası. Kamil abi. Sağında Kamil abi.
İki kişi.
Hay anasını satayım.
Kadir muzda muzda. Aldım, gir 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 B'ye gir.
Kur Kadir abi, kur Kadir abi, kur.
Ben Kadir sen mi kuruyorsun?
Bak bak nereye kuruyorum. Bak bak nereye kuruyorum.
Helal.
Bak çimlere düşürdüm Sefa.
Onu bulamaz ki.
Abi buradan birisi çalsanıza bıçak atın ya.
Yok nerede düşürdüm? Kamil Muz sen de Kamil.
Saldık sana, git bıçak at.
Geldi. Oğlum vurmasana.
Abi.
Vurmasana adamı.
Kadir.
Ya atmaca
Kadir abi senin yapacağını.
Oğlum Sefa sence
Adam dedi ki.
kafana sıçayım ya.
bıçak atabilir mi?
Ya
Ataydı
Bombayı kur ve
atardı.
oğlum adam.
patlat.
Ya
Ya
Ay sana ne?
Kadir abi senin.
ne atıyor da ya? Duvara bıçak atar adama bıçak atamaz bu eşek.
Manyağa bak ya. Manyak mısın nesin?
Ya attı oğlum, at abi ataydı ya.
<laughs>
Adam atıyordu, adam bırak dedi, atayım dedi sen.
Böyle bir saçmalık olamaz ya.
Kadir abinin var öyle pis huyları ya.
Kafana sıçayım gitti. Marifet gibi adam vurdu ya.
Kur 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 kur. Kur.
Gerek yok, ne kuruyorsun ya?
Kur ya kur. İbne gelsin. Biz mi arayacağız onu?
Sefa kuruyor yalnız ha, B'ye kurdular.
<laughs> P mi kur?
Aa şeyde ya.
A'ya kur oğlum, A'ya.
Sana geliyor, sana geliyor Sefa, sana geliyor karşında.
Oğlum A'ya kurduk.
Kurtardım seni be abi.
Niye kurtarıyorsun oğlum? Bombayı ben kurmadım ki.
Bomba sende oğlum, B'de nasıl sen
Oo.
Ben kurdum ulan ben.
kurmadın?
Ya kafana sıçayım, kurmadık diyorum ya. Allah Allah.
Lan A'da bomba sesi yok.
Of.
A'da bomba sesi yoktu ki. Ensar sen kurmadın mı?
Ambulansa kurdum diyorum ya.
Ya abi.
Lan hala
Oğlum siz mal mısınız lan?
Ya susmuyorlar abi.
ambulans diyor lan, aynı anda Sefa da kuruyordu.
Harbiden susmuyorlar. Biliyorum onun orada kurduğunu, bıraktım ben sonra.
Tamam da bomba bende kanka diyorum size.
Ya tamam tıraş yapma, maçı kazandık ya.
Bombayı ben oraya kurdum, siz dediniz ki gelin ölün.
Evet arkadaşlar, maçı kazandık.
Kafam
Güzel bir grup maçı oldu. Güzel <laughs> galip geldik.
Grup yap grup. Güzel oldu, güzel. Güzel maç. Ensar kardeşim harbi güzel oynadı.
Zevk aldım.
ya bir sigara molası verelim ya.
Gene eline sağlık.
Eyvallah abi sağ ol.
Hepinizin eline sağlık arkadaşlar. İyi seyirler. Abone olup beğeni atmayı da
Arkadaşlar.
Ya bir susun amına koyayım.
unutmayın.
Bir susmuyorsun Yener. Bir sus lan. Vay Yener ya.
<laughs>
Of. Kendim ya.
Yemin ederim kafam şişti benim daha.
Çocuğa bir şey söyleyeceğim. Söyleyemedim ya. Susmadı amına koyayım beyinsiz mahlukatı.
Ya abi sana var ya.
Arkadaşlar Sefa gözyaşlarına boğuldu.
İlk defa maç aldığımız için.
Sana hastayım Sefa abi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.